Hiç aklınıza geldi mi, bir anda hayatınızın tamamen altüst olabileceğini? İşte bu hikaye, sıradan bir evin içinde yasak duyguların ve karmaşık bağların nasıl filizlendiğini anlatıyor. Tutuşan arzuların, soluk kesen gerilimlerin ve beklenmedik dokunuşların her anını doyasıya yaşayacağınız bu anlatıya hazır mısınız? Hemen kanala abone ol, sürpriz hediyeler seni bekliyor, kaçırma, lan. Ben Dilek. Hayatım boyunca böyle bir çılgınlıkla karşılaşacağımı, üvey anne olmanın getirdiği o hüzünlü yalnızlık arasında asla düşünmemiştim. Eşim Erhan, işine o kadar dalmış ki hep telefonuna ya da bilgisayarına gömülüyor. Başarılı bir iş insanı olarak takdir ediyorum ama bu durum beni yalnız bırakıyor. Evdeki sessizlik, Erhan'ın hep kendi köşesinde takılmasıyla birleşince, eskiden tutku dolu, alev alev yanan ilişkimizin izleri silinmeye başlamış gibi geliyor. Artık bu eksikliğin yarattığı boşluğu doldurmanın yeni yollarını aramak zorunda kaldım. Eğer hikayenin bu çarpıcı başlangıcını beğendiysen, hemen abone ol, hediyeler kapıda, canım. Tam o sırada, üvey oğlum Can, üniversiteden mezun olduktan sonra eve geri taşındı. Can, artık yirmi dört, bir anda kendine güvenen, hem akıllı hem de fiziksel olarak bayağı çekici bir genç adama dönüşmüştü. Başlangıçta aramızda doğal olarak mesafe vardı, sonuçta o benim üvey oğlumdu. Fakat zaman geçtikçe, onun yanında kendimi hem huzursuz hem de tuhaf bir heyecanla dolu hissediyordum. Göz göze geldiğimizde kalbim deli gibi çarpar, içimde utangaç ama sıcak bir heyecan dalgası yükselirdi. Bir gün, üzerimi değiştirmek için odama çekildim. Uzun ve yorucu bir günün ardından, kendime ipek sabahlık giyip aynanın karşısına geçtim. O an, eskiden sahip olduğum çekiciliği kaybetmiş gibi hissettim, İçimden hafif bir iç çekiş yükseldi. Tam o anda kapı aniden açıldı, Can beklenmedik şekilde erken eve dönmüştü. "Merhaba Dilek," dedi, gülümseyerek, üzerimde sadece iç çamaşırlarım varken. Panikle sabahlığımı giymeye çalıştım, çünkü Can'ın bakışları öyle bir anda üzerime kilitlenmişti ki, ne yapacağımı şaşırdım. "Özür dilerim, rahatsız etmek istememiştim," dedi, ama gözleri bir an bile benden ayrılmıyordu. "Hiç sorun değil," dedim, ama içimde titreyen bir ses vardı, keşke daha dikkatli olsaydım. Aramızda ağır bir sessizlik çöktü, havada yoğun bir gerilim dolaşıyordu. Can bir adım geri çekildi, fakat bakışlarını üzerimden çekmedi. "Sanırım gitmeliyim," dedi tereddütle. O an istemsizce, "Bekle," diyerek onu durdurdum. İşte o an, aramızdaki mesafe iyice azaldı. "Son zamanlarda kendimi öyle yalnız hissediyorum ki," diye fısıldadım, kalbim deli gibi çarparken. Erhan hep meşgul, ben artık bu sessizlikle baş edemiyorum.
Can bir an durdu, gözleriyle bakışlarımı süzdü ve yumuşak ama kararlı bir sesle, "Beni anlıyorsun, Dilek," dedi. Bir adım daha yaklaştım. Can, dürüst olayım, seninle ilgili düşündüklerim normal değil, diye itiraf ettim. Sözlerim havayı doldurunca, oda ağır bir sessizliğe büründü. Can yavaşça bir adım daha attı, heyecandan sesi titriyordu, ben de düşünüyorum. Artık aramızda neredeyse hiç mesafe kalmamıştı, gözlerine baktım ve kendimi tutamayıp dudaklarına doğru eğildim. İlk öpücüğüm nazikti ama kısa sürede derin, sarsıcı bir tutkuya dönüştü. Ellerim onun beline doğru kaydı, Can da beni kendine çekti. Bedenimde yıllardır uyuyan, bastırılmış bir enerji dolup taşıyordu. Can'ın dokunuşları giderek derinleşiyor, dudakları boynumda gezdikçe her öpücükle nefesim kesiliyordu. Ellerini sırtımda hissetmek, içimde uzun zamandır bastırdığım o ateşi yeniden alevlendiriyordu. Bu, Dilek. Bunu çok uzun zamandır hayal ediyordum, dedi Can, sesi öyle arzuyla titriyordu ki, ben de onu kendime daha da yaklaştırdım. Kalbimin hızını durduramadım, bu yanlış, dedim, ama kelimelerim dudaklarımdan dökülürken, ellerim onun gömleğini çoktan çıkarmıştı. Gözlerindeki o kararlı parıltı bana cesaret verdi. Eğer bu kadar iyi hissettiriyorsa, gerçekten yanlış olabilir mi, diye sordu Can. Ardından, beni yatağa doğru yönlendirdi. İpek çarşafların yumuşak dokusu tenime değdiğinde, kendimi hiç olmadığım kadar savunmasız ama aynı zamanda özgür hissettim. Can, gözlerimin içine derinlemesine bakarak eğildi. Ellerim onun göğsünde gezinirken, kasalarının sertliğini ve teninin sıcaklığını fark ediyordum. Dudaklarımız yeniden buluştuğunda, bu sefer öpücüklerimiz daha derin, daha ihtiraslı bir hal aldı. Can'ın elleri yavaşça bedenimde gezindi, parmakları omuzlarımdan sırtıma, sonra belime kaydıkça, içimdeki tüm korkular bir anda yok oldu. Onun teninde bıraktığı sıcaklık, beni hayatımda ilk kez gerçekten yaşıyor gibi hissettirdi. Dudakları, boynumdan göğsüme doğru yavaşça ilerlerken, içimdeki kıvılcımlar adeta alev aldı. Seni her zaman böyle hayal ettim, diye fısıldadı kulağıma, o sözler kalbimi daha da hızlı çarptırdı. Parmaklarım saçlarının arasından geçerken, dudaklarımız bir kez daha buluştu. O an, zaman durmuş gibiydi, sadece ikimiz vardık. Dış dünya sanki bu odanın dışında kaybolmuş, anın büyüsü her şeyi unutturacak kadar yoğundu. Can üzerime eğildi, nefesi tenimi yakarken, seninle olmak, dedi, hayal ettiğimden bile daha güzel. Bedenlerimiz birbirine kenetlenmiş, tüm kontrolümüzü yitirmiştik. Her öpücük, her dokunuş içimdeki tutkunun körüklü alevini daha da büyütüyordu.
Can'ın parmakları bedenimi keşfederken, her hareketi bana tarifsiz hazlar yaşatıyordu. Ellerim, yavaşça Can'ın sırtından aşağıya doğru kayarken, onun derin nefesi her geçen saniye daha da hissedilir hale geldi. Dudakları, boynumdan omuzlarıma, ardından göğsüme doğru inerken, her öpücük beni bambaşka bir aleme taşıyordu. Parmakları kalçama doğru kaydıkça, nefesim hızlandı ve tüm bedenim onun dokunuşlarının etkisiyle titremeye başladı. Can'ın dudakları göğsümde gezinirken, içimde yıllardır hissetmediğim bir heyecan kabardı. Saçlarının arasından dolaşan parmaklarım, zamanın adeta durduğunu hissettirdi. Yıllardır bastırdığım arzu ve mutluluk, o an doruğa ulaştı. Parmakları belimden kalçama doğru kayarken, içimdeki tüm korkular bir anda yok oldu. Onun teninde bıraktığı sıcaklıkla, tüm geçmiş kaygılarımı unuttum. "Seni böyle hissetmek," dedi Can, nefesi sıcak ve titreyerek, sadece bir hayaldi. Bu sözler beni daha da içine çekti. Boynumdan göğsüme doğru inen her öpücükle içimdeki ateş daha da büyüdü. Titrek bir sesle, "Can, bu anı durdurmak istemiyorum," dedim. Sesim neredeyse fısıldar gibi çıkıyordu ama sözlerim odanın sessizliğinde yankılanıyordu. Dudaklarımız yeniden buluştu ve bu kez öpücüklerimiz daha derin, daha ihtiraslıydı. Can'ın elleri bedenimde gezinirken, her hareketi beni yepyeni bir dünyaya götürüyordu. Can'ın parmakları çarşafların üzerinde adeta dans edercesine gezindi. O an, içimde yıllardır biriktirdiğim tüm duyguların doruk noktasını yaşıyordum. Eğer bu büyüleyici anlara tanıklık etmek hoşunuza gidiyorsa, hemen kanala abone olmayı unutmayın. Sürpriz hediyeler ve daha fazlası sizleri bekliyor. Lan. Can'ın parmakları, adeta usta bir ressamın fırça darbeleri gibi bedenimi sardı. Her dokunuşu bana içimdeki cesareti ve tutkunun kıvılcımlarını yeniden uyandırıyordu. Dudakları boynumdan aşağıya doğru inerken, içimde biriken her şeyi tüm benliğimle hissettim. O anda sanki dünyada sadece ikimiz vardı, bedenlerimiz adeta tek bir bütün olmuştu. Her dokunuş, her öpücük beni bambaşka diyarlara götürürken, her saniyenin tadını doyasıya çıkarmak istiyordum. Can'ın nefesi hızlanınca tüm varlığımla ona cevap verdiğimi derinden hissettim. Parmaklarım, Can'ın vücudunu keşfetmeye devam ederken, onun elleri belimde durdu ve beni kendine daha da yakın çekti. Bir anda üzerime eğildi, kulağıma fısıldayarak, "Böylesini hayal bile edemezdim," dedi. O an, ikimiz için geri dönüşü olmayan bir sınırın, yepyeni, tutku dolu bir yolun başlangıcıydı. Her saniye birbirimizi daha derinlemesine keşfetmek, her dokunuşla daha fazla arzuyu paylaşmak istiyorduk.
Bedenlerimiz tam anlamıyla senkronize olmuştu. O an her şey mümkün gibiydi. Hadi, bu ateşli anların devamı için kanala abone ol, süper hediyeler seni bekliyor, sakın kaçırma lan. Tam o sırada evin dış kapısı aniden açıldı, Erhan eve dönmüştü. Bedenim bir anda buz gibi oldu, Can da şaşkınlıkla duraksadı. Çabuk, dolaba saklan. Erhan odaya giriyor, diye fısıldadım. Kalbim, göğsümde patlayacakmış gibi çarparken, Erhan içeri girdi. Yorgun ama mutlu bir ifadeyle, nasıl bir gündü, diye sordu. Her zamanki gibi, dedim, yüzümde sahte bir gülümsemeyle. Erhan odadan çıkınca derin bir nefes aldım. Can, dolaptan yavaşça çıktı, yüzünde hem korku hem de heyecan vardı. Bu kadar yakalanabilir miyiz, diye gülümseyerek sordu. Fakat ikimiz de bunun son olmadığını, aslında bu anın her şeyin başlangıcı olduğunu biliyorduk. Eğer bu gerilim dolu, yasak aşk dolu anları beğendiysen, hemen abone ol, yeni bölümler ve sürpriz hediyeler kapıda, sakın kaçırma.